Düzce'nin Yığılca ilçesinde, adını tam anlamıyla hak eden bir doğa harikası, Saklıkent Şelalesi. Ormanların arasında gizlenmiş bu şelale, ilk adımınızı attığınız andan itibaren size huzur ve serinlik vaat ediyor. Suların döküldüğü noktadaki sesi, kuş cıvıltılarıyla birleşerek doğanın en güzel melodisini sunuyor. Şelale çevresinde ailecek oturabileceğiniz piknik alanları bulunuyor. Gölgelik alanlar, kamelyalar ve doğayla iç içe bir ortamda keyifli bir gün geçirmek mümkün. Ayrıca bölgede tuvalet gibi temel ihtiyaçlara yönelik düzenlemeler de yapılmış durumda. Yani hem doğayla baş başa kalıp hem de konforlu bir zaman geçirmek isteyenler için oldukça ideal. Üstelik burası sadece şelaleden ibaret değil. Doğa severler için bir başka sürpriz de çok yakınında. Saklıkent Şelalesi, Yığılca'nın ünlü Sarıkaya Mağarası güzergahına sadece beş kilometre mesafede yer alıyor. Bu sayede aynı gün içinde hem bir şelale gezisi hem de mağara keşfi yapabilirsiniz. Doğanın kalbinde, şehirden uzak ama keşfe bir adım kadar yakın olan bu eşsiz rotayı listenize mutlaka ekleyin. Takipte kalın, keşif dolu yeni rotalarda tekrar buluşalım.